İzmir'de kentsel dönüşüm çalışmalarında riskli yapı tespitleri yapan firmalarımızı ziyarete devam ediyoruz. Bunlardan biri olan ErSe, uzun yılların inşaat sektörü deneyimine sahip olarak çalışmalarını sürdürüyor. Firma sahibi inşaat mühendisi Ergun Kozdereli çalışmaları hakkında mikrofonlarımıza bilgiler veriyor.
Firmamız yirmi beş senelik bir firma. Ağırlıklı proje işi yapıyoruz. Son iki seneden beri de riskli yapı tespiti de yapıyoruz. Projeyle birlikte devam ediyoruz. Taşıyıcı sistemden, yani kolonlardan biz karot dediğimiz, yani betonu deliyoruz belli bir çapta silindir olarak. O numuneler laboratuvarlarda teste tabi tutuluyor. Biz çıkan test sonuçlarına göre analizleri yapıyoruz. O analiz sonucu da riskli çıkıyorsa risklidir. Ondan sonra demir kontrollerimiz var. Kolonlarda bazı yerleri açıyoruz. Yani pas payı dediğimiz önemsiz bölgeyi açıyoruz. Gözle demir kontrollerini yapıyoruz. Çaplarını tespit ediyoruz. Hesaplarda da onları dikkate alarak hesapları yapıyoruz.
Ergun Kozdereli konuşmasında riskli bina tespitlerindeki süreçlere değinerek mülk sahipleriyle ilgili değerlendirmelerde bulunuyor.
Riskli bina tespitinden sonra çözüm o binanın yıkılması ve yenilenmesi. Ee, tabii ki yani kat malikleri e, bina yıkıldıktan sonra yenisi yapılacak. E, sonuçta e, ceplerinden para çıkacak. Şimdi onlar için e, çözüm tabii e, imar planlarında e, emsal artışı olursa, yani kentsel dönüşüme girip emsal artışı olursa e, onlar için çözüm odur.